İyi akşamlar. Şimdi yine maç öyle oldu böyle oldu. Herkes izledi maçı. İzlenen maçı anlatmayı tercih etmiyorum bugün. Başka bir şeylerden bahsetmek istiyorum. İstanbulspor olarak. Şimdi kağıt üzerinde baktığınız zaman bir önceki Kocaeli deplasmanından e, iki kişi kart cezalısı, bir kişi sakattı. Yani geçen üç gün önce maç oynayan takımda üç kişi yoktu. Onun dışında sabah da birkaç oyuncu hastalığı sebebiyle son anda e, on bir değişmek zorunda kaldık. Ama işin güzel tarafı şu: İstanbulspor'da ben teknik adam olarak açıkçası bir maçtan önce mazeret hazırlamayı hiç hayatım boyunca yapmadım ya da bahsetmeyi, bu eksiğimiz var, şu eksiğimiz var diye. Çünkü oynayan eksikten bahsetmenin oynayan oyuncuya haksızlık olduğunu, hakkını yemek olduğunu düşünüyorum. İstanbulspor olarak antrenman e, sürecinde futbolcuları belli bir felsefe üzerine, belli bir oyun kimliği üzerine hazırlıyoruz. Artık formayı alanın oynaması gerekiyor. Bu anlamda uzun haftalardan beri ilk on bir şansı bulamayan Kerem Şen, Bican Aydın, Emir Kaan Gültekin, Doğan Aksu bugün ilk defa haftalar sonra ilk on bir oynadılar ve bence e, arkadaşlarını aratmak yerine yani aratmayı bırak, yani aratmaktan bahsedemem. Bence çıtayı bir üste daha koydular. Yani e, dinleyen arkadaşlarının çıtasını daha da yükselttiler. Onlara teşekkür ediyorum bu motivasyonları ve takımdaşlıkları için. Yine işte bir İstanbulspor olarak bence farklı bir kimlik ortaya koyduk. Eksiklerden bahsetmiyoruz. Oynayanla oyun üretiyoruz. Bugün maçı kazanmak, kaybetmek, beraber kalmak önemli değil. İstanbulspor'da kim oynarsa oynasın İstanbulspor iç sahada, dış sahada baskın futbolunu oynuyor. Skoru yaparsak maçı alıyoruz, yapamazsak alamıyoruz. Aynı bu şekilde hem oyuncu üretmeye hem de futbol üretmeye devam edeceğiz.
Sorusu olan var mı?
Hocam maç kolay mı geçti sizin için?
Buyurun.
İstanbulspor olarak soruyorum.
Yok, şöyle söyleyeyim. E, isim neydi pardon abi?
Biz Sakarya basıncısı Suat Bey ben.
Evet. Suat Bey mi?
Sakarya Yeni Gün ve Yeni Haber.
Evet abi. So, kolay geçti diyemem ama bak şöyle bir durum var. Şimdi ortaya koyduğumuz eforu, futbolcunun ortaya koyduğu eforu çok basitleş, basitleştirmiş oluyor. Yani bugün attığımız sprint sayısı, yüksek şiddetli koşu sayısı, ikili mücadele sayısı, ya bunlar kolay işler değil. Evet, baskın gelmemiz bunun kolay, kolay geçtiği anlamına gelmiyor. Yani bu, bu mücadeleye girdik ve kazandık. Bu sadece burada değil ama ma-, e, pek çok maçın genelinde böyle oluyor. E, kolay geçti dersen bu çok haksızlık olur. Böyle hiçbir maç kolay geçmez. Ama biz bugün baskın oynayan taraftık. Daha çok e, istediğini uygulayan taraftık. Ki e, bu anlamda o, o cümleyi kullanırsak bence kendi yaptığımız işi çok basitleştiririz.
Yani ben <clears throat> maçın ilk kırk beşini saha içinden, ikinci kırk beşini tribünden izledim. Ve gördüğüm şu, çok kolay ve çok rahat geçti. Ne olur?
Ya üç sıfır olduktan sonra belki Sakaryaspor'da motivasyon olarak düştü. Ama ilk, ama şöyle düşünelim. İlk yarı iki sıfır olduğu için maç. iki sıfırlık skor bir e, bizim için ekstra moraldi. Sakarya için bir e, şok, şoktu. Ama o iki sıfıra gelen e, kadarki süreçte zaten oyun hakimiydik.
Tebrik ederim.
O, o birkaç e, basamakta bunu değerlendirmek lazım. Yani doksan dakika üç sıfır bakıp, bakıp da kolay geçti demek hem Sakarya'ya haksızlık olur hem kendi performansına.